Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite oynayacağız. MOBA oyunlarından sıkılmadım ama yani yeni bir MOBA oyun arıyorum. MOBA oyun ararken de P U B G Mobile Lite varmış. Bir deneyelim dedim. Ne olmadı? Böyle yapacağım. Yaptım. Yüksekmeden yapınca daha kolay oluyor. Bak şöyle yapıyorsun, tamam mı? Olmadı, uzun bir yer. Ben tövbe tövbe. Hı, oldu bu sefer. Şimdi nereye atlayacağımı bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok nereye atlayacağım ama şuraya atlayacağım. Galiba orası Georgopol gibi bir yer. Biz de oraya atlayalım. <clears throat> Daha yeni ciddiye almadan oynadım. Ya kötü oynadım ciddiye almadan önce. Aa, mil şeye benzemiyormuş lan. Tüh, kötü oldu. Kapa şunu. Ha, o burası. Şu, şu yer. Biliyorum burayı. Şunu şöyle direkt yapalım. üç level çanta, o güzel. Şöyle bir silah sesi vardı. Şöyle yer mi evleri? Ses buradan geliyordu ama. <clears throat> Şöyle biraz ses verelim. Ses yok. Burayı direkt School'a, yani stadyuma gideceğim. Hı, tamam, ses oradan geliyor. A K M sesi. Tamam. Hmm.
Beyefendi, burada ses vardı beyefendi. Biraz aha, zıpladı. Şurada. Direkt bitireceğim çünkü güzel lootu var. Aç diyor şu A K M'yi. Canım az. Tamam, lootum iyi. Keskin nişancım da var zaten. Şöyle altı yaşına tak. Şunu şöyle al. Aç şöyle, şunları da at. At bunu da at. Şimdi bize bir araba lazım. Drop çok uzağa düşmüş be. Ses var orada bir yerde. Oraya doğru gideceğim. Oraya de şöyle iki tane bir bandaj basalım. Şöyle dönüş yaparım. Ses geldi yukarıdan, ses var yukarı tarafta. Oraya dönemedik, tamam, güzel. Maşallah.
Al şöyle. Güzel. Güzel kill. Nice kill. Öyle her yerde artık taslamayacaksın ama oldu. Oha lan. Adam katliam yapmış burada. İşte belki işime bir şey yarar. Aa, çıkmadı işime. Bir şarjör olsa iyi olurdu. Buradan stadyum basacağım. Yani school orası. Bir tane şunu bastı. Ne olur ne olmaz. Amanin. Korktum lan. Niye öyle sıkıyorsun beyefendi? Dikey var mıydı lan bende? Varmış. Bana şarjör ihtiyaç var. Şu üç x atsana abi. Stadyum tehlikeli eder şu an. on sekiz kişi kaldı. <clears throat> Ben orayı Georgopol olarak zannetmiştim ya. Öyle kötü bir yer olduğunu bilseydim bir şey yapmazdım. Oraya doğru gideceğim ve kile ihtiyacım var çünkü. Oyun hafif hafif kasıyor. Rozhok tepeden iş yaparım bak şuradan. Şöyle iş yaparım. Dur şöyle A K aldı elimize. Bir de bir, bir adam falan vardır. Beyefendi de ses verdi. Ee, beyefendi. Ses verdiniz ama daha yine. Olmaz ki. Adam rezonu öldü lan. Ama beyefendi ayıp ettiniz ya. Vaktimi çaldınız. Ya arkaya göz kulaklık gideceğim de. Bir on bir on iki kill yeter. Bu maç araba bulamadım. <clears throat> Nedense bilmiyorum. Ya hepsine bot demeyin çünkü bayağı da gerçek adam var arkadaşlar. Şimdi çıkar böyle sallar hepsi bot bot.
Hmm, zil çaldı. Adam ışınlanıyor bu ara. Lan aga be. Kör ettik sizi de. Çüş be, ışınlanma be. Evden ağır oynayacağım. Adam ışınlanıyor bir tık. Ne oldu lan? Bitir şunu abi. Sen de evine.
Nasıl lan? Allah da canına kadar ya. Canına bak abi ya. Canına bak ya. Ben bu videoyu açacağım abi. Adamın canına bak. A K sıkıyorum adama. üç level yeleğe vardı.